Biz de geldik.
Biz de geldik.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Eda ile bugün videoyu, ikinci videomuzu, evet kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Güzel kaldığımız yer.
İlk videomuzu attık. Güzel de dönüşler oldu değil mi?
Evet.
İyiydi, sevdik. Şimdi ikinci videomuzu çekiyoruz. Bugün 1 Ocak 2021. <laughs> İşte dün Eda'cığım ben videoyu başlattım. Ama Eda'cığım biraz işinden kaynaklı.
Zaten ilk YouTube videosunda da sürekli ben çalışıyorum demişim. <laughs> Dün de kanıtlamış oldum. Mükü'yü yalnız bıraktım akşam.
Yok canım, estağfurullah.
<laughs> Çok da mütevazı, akşam öyle demiyorsun. <laughs> Yemeği kendisi hazırlamış. Harika bir sofraydı.
Ya.
Yine tekrardan ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum Eda'cığım. Dünkü videoyu o yüzden böyle hani ikimiz açamadığımız için başlatmasını bugün yapalım dedik. Hem de bugün burada bir sohbet edelim. Daha sonra o videoları da araya, sonlara sizlere koyacağız. Oradan da izlersiniz.
Evet, yani şey istemiştik aslında, hani yılbaşımız nasıl geçti?
Evet, evet.
Hazırlık sürecimizi göstermek istemiştik ama benden kaynaklı.
Aynen. Ya bir de tek de çekilme hani olmasın diye doğaçlama bir şekilde akşam sadece artık akşam çekmekten vazgeçtik. Hani doğaçlama bir şekilde ara sıra video çektik. Oraları da zaten koyarız. Bununla tamamlamış oluruz.
Evet.
Evet Eda'cığım, nasıl geçti 2020?
Evet. 20. <laughs> Şu meşhur 2020.
<laughs> Evet.
Yani şöyle genel olarak baktığımda berbat bir seneydi.
Evet.
Hani artık defolsun gitsin modundaydım.
Evet.
Bitmesini istedim ama tabii ki de yani şöyle genel anlamda da bir baktığımda güzel şeyler oldu.
Güzel şeyler de oldu.
Öncelikle evlendin. <laughs>
Evet, benim için güzel şeylerden biri o oldu gerçekten.
Evet, sonra kendim açımdan düşününce pek bir şey olmamış.
2020 kötü bir seneydi ya. Kötü bir seneydi.
Kötü bir sene. Yani düşünüyorum zaten Ocak, Mart'ta buraya geldim. Yani Kütahya'dan Mart'ta buraya döndüm. Buraya sonra zaten hüsrandı benim için.
Aynen öyle.
Evdeydik. Çok da bir şey yapamadım. Sonra senin işte telaşın başladı.
Nişandır, düğündür, bilmem nedir.
Nişandır, düğündür. Onunla geçti.
Öyle herkes için garip bir süreçti.
Evet.
Yani hiç kimse sürecin nasıl ilerlediğini bilmediği için bütün bir seneyi virüs aldı götürdü.
Kesinlikle.
Gerçekten aldı götürdü ya. Şaka gibi. <laughs> Bazen.
Ama o bile bize çok şey kattı yani.
Evet.
Değişik bir süreçten geçtik. Sanki ben şey diye düşünüyorum. Bu hayat benim hayatım değil.
Burada videomuza saygısızlık yapan bir adet kardeşim bulunmakta. <laughs> Bu videonun burasını da kesmeyeceğim. <laughs> Ay.
Neyse.
Evet.
Tamam tamam tamam. Bir daha açmayacağım. Tam telefonu sessiz alacağım. Tamam, bu sefer valla benlik bir şey değildi. Tamam. Bitti.
Yani şöyle benim 2020'mi düşününce Ocak, Şubat, Mart 3 ay boyunca Kütahya'daydım.
Evet.
Orada bir hayatım vardı. Gayet de güzel ilerliyordum. <laughs> Akademik kariyerim olarak.
Evet.
Birden
Buraya geldim.
evet, her şeyim çok değişti. Yani artık buraya geldiğimde şey açısından bakmıyorum. Bu hayat benim hayatım değil. Hani ben Mart'taki hayatıma geri döneceğim.
Evet.
O şekilde devam edeceğim <laughs> diye düşündüm.
Diye düşündüm. Ama maalesef benle başka bir hayata yelken açtın. Evet.
Evet.
Yani diğerleri de zaten herkes gibi evde karantinayla bilmem işte ekmekler, börekler, çörekler yapılarak geçti. Ama bunun haricinde de bence herkes de birazcık kendi kendine işte vakit geçirmenin, evde olmanın değerini anladı yani, değil mi?
Tabii.
Yani bu kadar evde durabilen bir insan değildik. Bu kadar evde zevk alabileceğimizi bilen bir insan değildik yani sonuç olarak.
Değil. Yani işte güzelliklerini düşününce de aklıma şu an sadece işim ve senin düğünün <laughs> geliyor.
Evet. Evet.
İşte başka ne oldu? Ya Başak'la ayrıldım mesela. Bu bayağı üzdü, yaraladı.
Seni üzdü. Evet.
Başka da bir şey oldu mu? <laughs> 2020 olmuştur illaki, ne bileyim.
Aynen.
Arkadaşlarım nişanlandılar. Berna da nişanlandı mesela.
Evet.
Ama hep düşününce başkalarının mutluluğuna şahitlik etmişim.
Aynen.
Kendi açımdan şu anlık sadece işim diyebilirim.
Evet.
Senin nasıldı?
Eda'cığım benim de Ocak, Şubat, Mart'ta benim de senin dediğin gibi geçen sene hayatım nasılsa o şekilde ilerleyip bir işe gidip gelip normal bir şekilde ilerliyordu ama Mart'tan sonra ben de işte eve döndüm. Ama şöyle güzel şeyler de oldu. Yani çok garip. Bu süreçte işte bu güzel mi riskli mi bilmiyorum ama bu süreçte işte nişandır, evliliktir böyle şeylere giriştik. Bunlar güzel şeylerdi tabii ki. Ama biraz da şey geçti. Hem güzel hem bir yandan stresi daha fazlaydı.
Stres fazla. Nasıl olacak?
Evet, nasıl olacak falan derken neyse ki hallettik, geçirdik.
Bilmiyordum.
Ama bir an önce zaten diyordum ki bu süreç geçsin, kimseye bir şey olmasın ve direkt otomatikman evdeki şu halimize geçelim istiyordum evlenip. Ona da geçmiş olduk.
Bu evi temizlerken tek hayalimiz buydu.
Evet.
<laughs> Şurada oturup çay içmek.
<laughs> Aynen öyle. 2020'nin başka güzel bir şeyi.
Güzeldi.
Onun haricinde kötü yanlarında dediğim gibi herkes için kötü olan şeyler vardı. Bir sürü insan, Allah'a çok şükür ki yakınımızdan hiç kimseyi kaybetmedik. Hiç kimse şu an içerisinde işte virüsle mücadele etmek durumunda kalmadı çok şükür. Böyle bunlar da güzel tarafı. Bu senenin güzel taraflarından birinden sayabiliriz. Çünkü bir sürü insan vefat etti, öldü. Allah korusun yani böyle şeyler olmadı çok şükür.
Böyle böyle ama herkes gibi biz de bu senenin bitmesini diledik. Bu resmi giyinişimiz bu yüzdendir. Bu yüzdendir bu karalar bitsin dedik yani.
Bence böyle bitirelim dedik.
2021 bembeyaz güzel başlayacak.
İnandık. Biz inandık.
İnandık. İnandık. Çok güzel şeyler olacak değil mi Eda?
İnanmak istiyorum gerçekten.
Olacak.
Yani şeyi hani sürekli sosyal medyada şey dönüyor ya, 2020 2020 fragmanıydı falan, çok korkuyorum.
Ay hayır hayır.
<laughs> Ama ben yok, inandım.
Kaldıramayız.
2021 çok güzel bir yıl olacak.
Çok güzel olacak. Bir kere şu an herkes evrene bu mesajı veriyor.
Evet.
2021 çok güzel olacak. Çirkin olma imkanı yok.
<laughs> Evrende bunlar birikti yani.
Birikti yani. Yok, imkan yok kötü olma imkanı.
Ya umarım.
Güzel olacak. Herkesin hayatındaki inişler çıkışlar olur ama 2021 herkes için bence güzel bir sene olacak. İnanıyoruz biz.
Biz inanıyoruz.
Evet.
Peki biz 2020'yi nasıl kapattık?
Nasıl kapattık?
Evde geçirdik tabii ki. Yani. <laughs>
Aynen. Herkes gibi. Belli bir yere gitmedik. Zaten eğlenceler de yoktu. 2021'de hep beraber işte evde sıcak şarap yaptım. Yaptık demek isterdim. Yapamadık.
Ben de isterdim bunu.
<laughs> Yapamadık.
<laughs> Ama çok lezzetliydi. Çok güzel, eğlendim.
Evet. Evde sıcak şarap yaptık. Daha sonra işte beraber yemek yedik. Tombala oynadık. Başka ne yaptık Eda? Sarıldık. 2020'yi öyle kapattık ya. Öyle, o kadarı da olsun dedik.
Evet. Ama uzun bir süredir sarılmıyorduk <laughs> zaten birbirimize.
Evet, güzel oldu.
Yani o an bir unuttuk Covid'i ama zaten hepimiz sürekli beraberiz.
Evet. Aynen.
Özlemişiz.
Bence de.
Kutlama yapmayı özlemişim yani. Bir şeyi kutlamayı <laughs> böyle toplu bir şekilde. O yüzden iyi geldi.
Aynen öyle. Evet.
Güzel uyandık.
Bu şekilde girdik. 2020'yi kapattık. 2021'e giriş yaptık. Biz de videomuzun kapanışını yapalım.
Yapalım. Umarım
Herkes için çok çok güzel geçer.
evet 2021 yılı
Mükemmel geçer. <laughs>
sizin de 2021 yılınız istediğiniz gibi geçer.
Çok güzel geçer. Sağlıkla geçer.
Öncelikle <laughs> lütfen
<laughs> Evet, önce kırmızı çizgi yani sağlıkla geçsin. Diğerleri bir şekilde oluyor çünkü.
oluyor. Bunu görmüş olduk ama sağlık önümüze engel olunca.
Evet. Baş tacı şu an, evet. Sağlıkla geçsin, heyecanla geçsin, mutlulukla geçsin. Çok güzel bir sene olsun.
Evet.
Hepimiz için çok güzel bir sene olsun. O zaman video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Değiştirdin.
Ben onu asla
99.
99 yok. 66.
<laughs> 66 o.
Ver, bende var.
99.
Hadi beni dövecek.
Abi.
Yok o. 99.
Arkadaşlar, benim çekmemi isteyenler.
Hadi abi, hadi ver abi ver.
Ver ben çekeyim ya.
Hayır, ben çekeceğim.
Mükücüm çok özür dilerim ama.
Bak sen hem takip edemeyeceksin hem.
Edeceğim ya. Niye edemeyeyim ben sonra sen ediyorsun da. 46.
Yok.
Terbiyesiz. 21.
Ben de.
4 bende. 53.
Ben de.
Bakma lan.
59.
Ver.
Oh! Aşkım bak. Olmaz. Karıcığım o bende, verir misin? Tamam mı? Tamam mı artık? Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Karıcığım.
<laughs> Evet.
Hadi hadi ya.
Söyle bakayım. Söyle söyle.
Mum sönmüş.
Hiçbir
Karıcığım o bende verir misin?
Aferin.
Hadi bakalım. Öbürkünü niye attın geriye?
Bir tane yanlış kalmıştım da. 9.
Alayım.
Ben de. 9'dur işte, 6 falan değildir.
Buyurunuz.
9 9.
Yaz.
Güven vermiyor.
Sinir oluyorum ha size. 5. Aa bu da 15.
Güven.
19.
Alayım. Nerede o?
Al o zaman.
Hızlanıyorum. 13.
Bende. İkinci çinko bende.
41. Ben de. Benim biraz sinirlerim bozuluyor gene. 57. Of ya.
Bitti mi?
Hayır.
Ha.
Bakarak söyleme. Ver.
73.
Abi bir tane mi kaldı?
Hop.
Evet.
55. Valla sinir oluyorum ha. 42.
Bende.
34'te.
Vallahi diyemem. 1, 29, 81. 29 bu benim. Birinci çünkü o.
34'te.
1. Benim de çok.
Ay.
Hadi 80. Hadi 80.
<laughs> Allah.
Mükü yap çalkala.
Yine de sen var.
Şunu karıştır.
Tamam tamam kardeşim. Allah ne olur 81 çekeyim. Ne olur 81 çekeyim. Ne olur 81 çekeyim.
34 mü?
Hayır 20. Ne olur 81 çekeyim.
Milletin alayım. 34.
Ya.
Tombala.
Bir tane kaldı ya.
Çekeyim mi?
1.
Ben biraz hızlı, seri oluyor benimki.
Benim bana ne demek?
Sen bakıyorsun.
Karıcığım çekebilir miyim?
Ben heyecan yaratıyorum.
Sen bakıyorsun kağıtlara var mı yok mu?
Furkan bunu değiştir. Ben istemiyorum pembe. Kıyafetim uyumlu falan olmasın.
Ben de değiştirmek istiyorum.
1 Arif 1, Mükerrem 0, Eda 0. Arkadaşlar bulaşıklar kime kalırsa o yıkayacak. Öyle çamura battım, yan bastım bilmem ne yok.
Ama peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemek istiyorum. Burada bu masayı hazırlayan, yemeği yapan, cefakar, köfteleri yoğuran ne olacak?
Ben yardım ettim sana. Ben sana yardım... Ben yardım etmiyorum sana.
Şey değil mi? Çok haklı.
Bu bulaşığı ben yıkayacağım herhalde ya.
Çünkü ben de hiç kazanamadım.
83.
Nerede ya, ben göremiyorum.
Peki ya. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
0.